Sahte dolar, sahte TÜİK, sahte enflasyon ve sonuçta sahte diploma. Sahte diploma yapanlar da kullananlar da iki buçuk milyon bu sene sınava girmiş gencin hakkına girdiğini, onların ailelerinin emeklerine saygısızlık yaptığının farkında değil mi? Bu insanların bu sahtekarlıkları sadece yapmış olduklarıyla sınırlı kalmayıp aslında ifşa edilmesi gerekmiyor mu? Ailelerimiz on yıl, on beş yıl çocuklarına harcadıkları emekleri, çocukların o kaygılarını sadece bir sahte diploma tespit ettik ve iptal ettik demekle bu işin içerisinden sıyrılmak mümkün olabilir mi? Bu ailelerin feryatları, bu ailelerin çocuklarını yerleştirmek istedikleri okul sonrası meslek kuruluşları bir başkaları tarafından sadece bir diploma düzenleyerek işgal edilmesi utanç ve ayıp değil mi? Bunların hukuken de olsa, kanunen de olsa cezaları verilecek. Fakat öncesinde de bu kişiler toplumla yüzleştirilecek, ifşa edilecek. Bir başkasının bunu yapmasının önüne geçilecek. Yoksa onlarca evladımızın bu seneki sınav sonuçlarını beklemesi, sonucun ne olduğunu merakla bugün bekliyor olması ne kadar anlamsız.